Bu konferans hani gerçekten GN Yapı olarak en önemsediğimiz konferansımız. Çünkü biz hani evet ticari bir firmayız ama amacımız insanlara öncelikle bu anlamda bilinçlenmesini sağlamak. Bu platformla bir defa yalıtımsız olan aşağı yukarı 15-16 milyona yakın binayı ilgilendiren konularla ilgili sürecinde nasıl daha hızlı bir şekilde yalıtım sağlayabilirler? Burada yüksek yalıtımlı binalara nasıl sahip olabilirler? Bu konuda bilinçlenmelerini, bu konuda bunun nasıl yapılabileceği ile ilgili bilgi verdiğimiz bir platform. O anlamda bunu ciddi anlamda önemsiyoruz.
Hı hı.
Bu senede 6.sını yapıyor olacağız.
Hı hı.
Beraber paydaşlarımız İzoder, Filli Boya ve Şekerbank'la beraber bu çalışmayı inşallah en güzel şekilde sunmaya çalışacağız.
Hı hı.
14 Ocak 2017 Cumartesi günü.
Hı hı. Hı hı.
GN Yapı bir yalıtım firması. Öncelikle mantolamayla beraber binanın yukarıdan aşağı her tarafının yalıtımını yapan bir misyona sahip.
Hı hı.
9 yıldır da bu konuda hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Peki hani mantolama yaptırmak isteyenlere siz firma olarak ne gibi avantajlar sunuyorsunuz?
Evet. Şimdi apartman yönetimlerinin en büyük sıkıntısı bir defa bir güvenilir muhatap bulabilme.
Hı hı.
Orada o güveni sağlayacak argümanları, gerek hani teminat mektupları, gerek güvencelerle bir defa o güveni vermiş oluruz. İkincisi kat maliklerini ikna edebilmek.
Hı hı.
O anlamda da uzun vadeli krediler veya senet seçenekleriyle bir defa insanlardan hiçbir peşinat almadan bir ödeme seçenekleri sunabilme imkanımız var. Gene en büyük artılarımızdan bir tanesi ödeme yapmayan daire sakinleriyle ilgili yönetimin üzerindeki sorumluluğu tamamen kaldırıp tüm sorumluluğu üzerimize almış oluyoruz.
Hı hı.
Bu da onların işlerini ciddi anlamda kolaylaştırmış oluyor.
Hı hı.